Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine klasik destemle şu kasırgayla boşluğa doğru gelmeyi düşünüyorum ya da en kötü hani ya da burası fazla olur. Video uzamasın. Altına gelelim, yeter bize. Bir de buradaki ödülleri açmak için gerekiyor zaten. Haydi ilk maçımıza başlayalım. Bol şans diyelim ve emojimizi basalım. Benim ana destem aslında budur. Mezarlık ise seçtiğim destelerden ikincisidir. Ondan sonra elektrodev destesi. Bu deste güçlü. Atak olarak mini pekka falan işte. Zaten biliyorsunuz. Adam başlamıyorsa da başlanabilecek bir sürü seçenek var. Tomruk attı. Biraz vuracaktır, bir şey basmalı, evet. Bu kadar iksire atağa çıkabiliriz. Çok güzel oldu attığı bir şey. Şöyle yaparsak daha güzel olacak. Çok güzel. Mini Pekka vuruyor. O attığıyla bir de üstüne ana kule aktivasyonu. Ana kule aktivasyonu. Çok güzel. Önüne bir tane mini Pekka yapıştırdım. Bunu buradan erkenden görürsek daha iyi olur. Birkaç canlı hata çıkıyordu çünkü. Şimdi bunlar vurabilir diyecekken iksir harcayacaktık mantıken. Bir şeye bastığı zaman da şuradan büyücü art ya da Hog Rider atarsa ve burayı görmüyorsa bir şeyi basılabilir diyecektim. Çok güzel. O şimdi vuracak. Bir şeye basmak zorunda, evet. Şöyle bir roket.
Çok güzel atağa çıkıyoruz. Şöyle dondurursak Pekka'yı öldürürüz ve kuleyi aldık. Evet, Botay'ı da harcadı şu an. Çok güzel. Roket, roket yetiş. Bir şey atarsa diye roket de attım. İyi oyundu. Atağa çıkmaya çalışsa bile iksirimiz olduğu için bu maç her türlü bizdeydi. Güzel. İyi bir maçtı. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Bol şans deyip emojimizi atalım. Vurmasını istemedim. Az hasar alabileceğimiz kadar almamız gerekiyor çünkü. Ona bir Pekka. İksirim bittiği için soldanmış, evet. Güzel iksir sayıyor maalesef. Şuradan. Oo. İksirini ziyan etmemesi lazım. Oo, hiçbir şey basmadı. Kararsız kaldı büyük ihtimalle. Mini Pekka orayı her türlü alacak. Pekka da aldı. Bravo Pekka. Şimdi aa, nasıl görmedi? Çok sorgulamayalım. Bir kulemiz aldı zaten. Hızından dolayı büyük ihtimalle de neyse. Şimdi oyunu hala salmadı. 3 taç yemek istemiyor. O zaman o bir şey bastığı zaman iyi savunmamız lazım. Ah, bir tane vurdu.
Şöyle. Şöyle şunları biraz yavaşlatalım. Şöyle iyice biriksin onlar orada. Çok güzel. Ve üçüncü taçı da alıyoruz. Biraz kart salladı açıkçası bence. Boşa iksir ziyanı yaptı ve 3 taç yedi. Yani 2 taç yedi. Hiçbir şey basmadı da zaten orada ayrıca. Ya da iksiri de bitmiş olabilir. Tam saymadım. Ama birkaç iksir olması gerekiyor. İlla bir şey olması gerekirdi. Acaba golem mi oynuyordu? Bu kupada çünkü her şeyi her şeyle karıştırdıkları için deste bir diyebileceğim bir deste maç yok. İskelet ordusu basabilirmiş. Saklamış mesela örneğin. Ya da iki iksiri doldursa bile tomruk da basabilirdi ama tomruğu dönmedi büyük ihtimalle. Güzel maçtı. Güzel ilerliyoruz. Evet, cadı oynayan biri geldi karşımıza. Evrimli cadı büyük ihtimalle. Bol şans deyip emojimizi atalım. O iksir golemi mi yoksa? Roket şansı. Özellik basarsa şey diyecektim. Niye gitmedi o? Şöyle bırakırsak minyon vuruyor. İksir bekletelim. Ondan bir şey olmaz. Ana kule aktivasyonu yapalım. Güzel atağa çıkıyoruz. Ağır bir şey basarsa roket basmadı. Ama oraya bir şey basacak.
Güzel ilerliyoruz. Atağa çıkmalıyız artık. Yavru ejder birazcık vur. Ah. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle. Acil mini Pekka. Evet. Güzeldi. Bu desteği bu yüzden seviyorum. İki yönlü atak. Bunlar defanstan sonra atağa çıkıyor. Üstüne bir de evrimlisi olduğu için evrimli olarak da atağa da yardım ediyor. Yani güçlü bir deste. Ama defansını birazcık öğrenmek lazım. Bir de bu kahramanlar hala geliyor, ben anlamadım. Bayağı uzun zaman olması gerekiyor ki gelmesi lazım. Yani az gelmemesi lazım o zaman. Diğer maçımıza geçelim. Bol şans deyip emojimizi atalım. Benim de maşallah nelerim var ya. <laughs> Oo, hayır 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 hayır. Hayır ya. Çok güçlü, hayır. Level farklılığı var.
Minyon buraya bak artık. Yetişmedi. Atağa çıkamayacağız. Evet, bu büyücü birazcık daha vursaydı işte. Buz büyücüsü vursaydı. Atsaydım yani. Biraz da olsa vurabilirdi. En azından büyücü vurdu. Evet, yine geliyor. Hayır, büyücü nasıl ölmemiş? Evet. Oraya çok yüklendi. Hadi ama vurmamız lazım. Hayır. Valkür. Bravo. Çok güzel ilerliyoruz. Oraya bir şey basacak. Neden oraya bastım? Geliyor, geliyor, geliyor. Hayır.
Evet, gitti. Oh. Hayır, oklar basacak. Çevirdi okları. İyi oyundu. Yani hedefim buraydı ama olsun. Önemli olan oyunu seve seve oynayabilmek. Bol şans diyelim, emojimizi atalım. Sen oyna bakalım, sen oyna. Sen oyna <laughs> diye sen oyna. <laughs> Oo, kahraman mini Pekka mı var? Hayır. Anka kahraman mini Pekka attığına göre ve o Anka işte masum durmuyor. Evet, Tomruk. Hiç masum bir deste gibi durmuyor. Büyük ihtimalle ya Barz oynuyordur ya da güzel bir deste seçmiş olması lazım. Biraz bir şeyler oynasa. Güzel vurduk. Güzel, güzel. En iyi bu kadar olur herhalde. Çok güzel mini Pekka. Güzel. Gardiyan ölüyor. O ne? <laughs> O ne? Amacı ne? İksirim bitti. Vuracak gibi Arthur. Ah. O çarpma falan ne ya?
Bu adam ne yapıyor ya? Usta, bu adam ne yapıyor usta? Abi oradan nasıl dönüyorsun ya? Bravo. Hayır. Mini Pekka'yı sağdan basabilirdik ya. Hiç aklıma gelmedi. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Ve bay bay.